Sülforafan N R F iki nükleer eritroid faktör iki harekete geçiriyor. Bu sinyal molekülü. Sinyal molekülü harekete geçerse ne oluyor? Bir, kinon oksireduktaz enzimini harekete geçiriyor. Kinon oksireduktaz her bir hücrenin mitokondrinde N A D, nikotinamid adenin dinükleotit veya nikotinamid fosfat bulunur. Nikotinamid dinükleotit, nikotinamid dinükleotit fosfat. Bu iki molekül olmazsa ne olur? Sobanız var, sobada odun var, kömür var, çakmak yok, ateş yok. Sen sobaya bakın, soba sana bakıyor. Hiçbir şey olmaz. Enerji olmaz, yanmaz. Enerji meydana gelmez. İşte insan hücresinin her bir hücresinde, kas hücresinde iki bin, diğer hücrelerde bin falan vesaire değişir. Mitokondrium var. Her bir hücrede de ne var? Nikotin N A D var. Yani nikotinamid adenin dinükleotit. İşte şurada gördüğünüz ne diyor? N A D production. N A D production. N A D üretimini düzene sokuyor N A D. Enerji kaynağı. N A D ve nikotinamid adenin nükleotit ve nikotinamid adenin fosfat üretimini sağlıyor. Yani vücudumuzun enerjisini artırıyor. Tempo, zindelik, enerji. İki, P elli üç isimli gen var. İnsan on yedinci kromozomun elli üç nolu genine P elli üç denir. P elli üç insan vücudunda ne kadar güçlüyse kanser başta olmak üzere bütün hastalıklara karşı vücudumuzun direnci de o kadar güçlüdür. Bu P elli üç yapısı, dokusu, özellikleri bozulan hücreleri şak saniyede tamir eder. Ama ilaç kullanmaktan, yanlış beslenmekten P elli üç zayıflarsa bağışıklık sistemi çöker.